Herkese selamlar. Öncelikle hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için çok güzel bir integral sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım formülleri sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi integral a'dan b'ye f'in türevi x dx olsun. Arkadaşlar türev integralin tersidir, integral türevin tersidir. Yani siz bir fonksiyonun önce integralini alıp sonra türevini alırsanız ya da arkadaşlar önce türevini alıp sonra integralini alırsanız aynı fonksiyonu elde edersiniz. Yani türev ile integral birbirini götürür. Türev ile integral birbirini götürürse burada sadece ne kalmış oldu? Fx fonksiyonu kalmış oldu. Bu arkadaşlar belirli bir integral olduğu için sınırlarım a'dan b'ye, önce x gördüğüm yere b yazarım. Sonra da x gördüğüm yere a yazıp bunları birbirinden çıkararak işlemimi tamamlarım. İkincisi ise integralin temeli. İntegral eğrinin altında kalan alandır. Size şöyle bir eğri çizdim şimdi. Y eşittir fx eğrisi x eksenini a'dan ve b'den kessin. Ve arkadaşlar şu taradığım kısmın alanını integral yardımıyla bulurum. Alan eşittir integral sınırlarım a'dan b'ye fx dx arkadaşlar. Üçüncüsü ise son olarak size bir fonksiyon verdiğim zaman şöyle fonksiyonun grafiğini verdim. Y eşittir fx fonksiyonu. Arkadaşlar tam şu tepe noktalarında birinci türevim 0'a eşittir. Niye? Çünkü bu tepe noktalarına çizmiş olduğum teğetler x eksenine paralel olduğu için bu noktalardaki eğimlerim 0'a eşit olacağından birinci türevim fa'da, birinci türevim fb'de arkadaşlar 0'a eşittir diyebilirim. Şimdi ben bu bilgileri bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Hemen soruma bakıyorum. Fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Aynı fx fonksiyonunun türevinin grafiğini de vermiş arkadaşlar. Buna göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Taralı bölgenin alanını integral yardımıyla bulacağım. Alan eşittir integral sınırların belli a'dan b'ye. F'in türevi x dx oldu. Bakın türevle integral birbirini götürdü mü? Götürdü. Bu direkt neye eşit olur o zaman? Fx'e eşit olur. Sınırlarım a'dan b'ye. Önce x gördüğüm yere b yazarım. Yani alan eşittir fb eksi fa olmuş oldu. Peki bu a nedir? B nedir? Şimdi gelin beraber onları bulalım arkadaşlar. Bir kere arkadaşlar türev fonksiyonun grafiğinde x eksenini kesen noktalar olduğu için bunlar f'in türevinde a ile f'in türevinde b 0 eşittir. Bakın bu net. Şimdi o zaman fonksiyonun grafiğine geliyorum. Fonksiyonun grafiğinde birinci türevin 0 olduğu noktalar tepe noktalardı. Yani şurayla şurası. F'in türevinde eksi 2 0'a eşittir. Bir de f'in türevinde 3 arkadaşlar 0'a eşittir. O zaman burada a dediğim eksi 2 olmak zorunda. B dediğim 3 olmak zorunda. A eşittir eksi 2, B eşittir 3 dedik. Bunları getirip yerine yazarsam benim alanım f3 eksi f eksi 2 olmuş oldu. Ben f3'ün değerini biliyorum. 12'ye eşitmiş. F eksi 2'nin değerini biliyorum. O da eksi 3'e eşitmiş. Eksi eksi 3 arkadaşlar. Taralı bölgenin alanı neye eşit olmuş oldu? 15'e eşit olmuş oldu diyebiliriz. Arkadaşlar bence çok güzel bir soru. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.